Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler olarak şu anda Afrika'dayız ve bulunduğumuz bu köyde temiz su bulma sıkıntısı yaşandığı haberi gelince ivedi şekilde harekete geçerek inşallah çalışmalarımıza başladık. Kardeşlerimiz temiz suya ulaşmak için 2 kilometre yol yürümek zorundalar ve geri gelişte 2 kilometre, toplamda 4 kilometre yol yürümek zorundalar. Ve bu yol Afrika olması hasebiyle tehlikeli bir yolculuk. Zaman zaman da hayvan saldırılarının da meydana geldiğini kardeşlerimiz inşallah bizlere aktardılar. İnşallah merhume Saadet Gürler'in hayratı olan bu su kuyumuz bittikten sonra bu köy halkı ve çevrede yaşayan diğer Afrikalı Müslüman kardeşlerimiz de inşallah temiz suya kavuşmuş olacaklar. Rabbim bu hayratı, bu su kuyusunu merhumeye bitmeyecek, kapanmayacak bir ecir sevap kapısı kılmasını Rabbimizden niyaz ederiz. Rabbim yapmış oldukları bu ameli kendilerinden kabul etsin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
الخير فيه ما خلا أفق أطل إلى الملا يبغي لهم.